Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. OANA News tarafından aktarıldığı üzere Malezya, havacılık sektörünü geliştirmek amacıyla Negeri Sembilan eyaletinde açacağı Havacılık Vadisi'nde, Türkiye ile T625 GÖKBEY Genel Maksat Helikopterinin ortak üretimini yapacak. Malezya Negeri Sembilan Eyaleti Devlet Bakanı Muhammed Rafi AB Malek TUSAŞ ile ortak üretim konusunda, TUSAŞ'tan Malaysia Vision Valley 2. Sıfırda helikopterlerin üretimi için onay aldık, açıklamasında bulundu. Muhammed Rafi AB Malek sabit kanatlı platformlar ve İHA'lar için Güney Koreli KAI ile müzakerelerin sürdüğünü ekledi. Gökbey'in Malezya'da üretilmesi konusunda görüşmeler bir süredir devam etmekteydi. Defense Security Asia'da yer alan haberde TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, TUSAŞ'ın T625 GÖKBEY için üretim tesislerinin kurulumuna hazır olduğunu dile getirmişti. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Hakan Çelik ile hafta sonu programında bu yıl içinde TEİ'nin geliştirdiği yerli motorun GÖKBEY helikopterine entegre edileceğini açıklamıştı. Demir şu açıklamada bulundu, Gökbey'in jandarmaya teslimatı biraz gecikti. 3 tane GÖKBEY helikopteri bu yıl teslim edilecek. Bu yıl TEİ'nin geliştirdiği yerli motoru da entegre ediyoruz ve uçuracağız. TUSAŞ Genel Müdür Profesör Doktor Temel Kotil TUSAŞ tesislerinde basın mensuplarını ve araştırmacıları ağırlamıştı. Defense Türk'ün de katıldığı toplantıda Kotil, jandarmaya 3 adet T625 GÖKBEY Genel Maksat helikopterinin teslim edileceğini açıklamıştı. TUSAŞ Malezya ile gelişen işbirliği kapsamında aynı zamanda Malaysian Industry Government Group for High Technology ile 10 Malezya Üniversitesi ile insan kaynağı ve yetenek gelişimi, karşılıklı Ar-Ge faaliyetlerinin koordinasyonunu kapsayan bir sözleşme imzaladı.